Samsun'un Havza ilçesinde ikamet eden 73 yaşındaki Fatma Ç., evinde düşerek sağ bacağını kırdı. Havza Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaşlı kadının ilk müdahalesinin ardından Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevkine karar verildi. Samsun'dan havalanan Sağlık Bakanlığı 112 Acil Servise ait ambulans helikopter Havza ilçesine giderek Fatma Ç'yi alıp Samsun'a getirdi. Fatma Ç., Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürülerek burada tedavi altına alındı.